Ay, ben her şeye hazır olunca seni çağıracağım, tamam mı?
Tamam tamam. Ben senden haber bekliyorum Barbie.
Ee, ve kimseye söylemek yok.
Ya böyle bir şey söylenir mi Barbie, tamam.
<laughs> Ay ben de çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlıyım.
E, tamam o zaman benden mesajı bekle. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz Barbie.
Hadi. Balkanlardan gelen soğuk hava dalgasıyla havaların soğuyacağı düşünülüyor.
Merhaba Reyhan.
Ha, hoş geldin İskender.
Reyhan, hoş bulduk Reyhan. Ben gitmedim de kim demiş? Ha, ne yaptın?
Ne? İskender bu koku ne?
Ha, kim demiş, ne yapmış?
Bu koku diyorum, bu koku ne?
Ne kokusu? Kötü mü kokuyorum, ter mi kokuyorum?
Hayır hayır canım. İlginç bir şekilde güzel kokuk durursun yani, ben de anlamadım. İşte izleyecek bir şey yok. İskender? Hayırdır sen kimle mesajlaşıp durun?
Barbie söyleme dedi. Ne uydursam acaba? Ne yapacağım ki şimdi ben? Odunların arasında maaş krizi... Ben bir tuvalete gidiyorum.
Ne? Allah'ım ya, akıllısı beni bulmaz ki zaten. Neyse ben de bir su içeyim ya. Susadım. Mesaj geldi. Mesaj Barbie'den gelip duru.
Her şey hazır. Konuştuğumuz gibi gelebilirsin.
Aa, başlarıma gelen! Ben bunu hak edecek ne ettim? Ben bunu hak edecek ne ettim Allah'ım? Ah gidim ah İskender! Boyu devrilsin İskender! Vay başlarıma gelen! Reyhan! Güçlü ol! Sen güçlü bir kadınsın. Ben bunun hesabını sorarım.
Ne yaptın Reyhan?
İskender, telefonuna mesaj geldi.
Hı? Benim çıkmam lazım Reyhan. Ha!
Benim de çıkmam lazım İskender. Bak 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 hareketlere bak. Arkasını önünü kontrol ede ede gidiyor. Vah İskender. Boyu devrilsin İskender sen. Sen.
Üf, nerede kaldı bu ya? Hah.
Geldim, geldim.
Ay şey, bir kimseye bir şey söylemedin değil mi?
Ne söylemesi senin Reyhan'dan saklanmak ne kadar zor, farkında mısın? Zar zor geldim.
Ha, tamam tamam. Hadi odunlar burada, başla hadi.
Tamam, hemen başlıyorum.
Ay çok güzel olmalı. Benim için çok önemli biliyorsun.
Tabii tabii, benim için de çok önemli. İlk işim. Önce bunun kıymıklarını almak lazım.
Bak bak bak. Terbiyesizler. Şuna bak. Buluşmak için de tamirhaneyi seçmişler. Boyu devrilesici İskender. İlk işiymiş. Sen şimdi görsün. Tutmayın beni. Aa! Seni boyu devrilesici. Seni boyu devrilesici.
Aa, durun, durun. Ne yapıyorsunuz? Hanımefendi bir durun lütfen.
Sıra sana de gelecek. Seni saçını başını yolacağım.
Durun. Ay bildiğiniz gibi değil. Durun bir dinleyin. Durun.
Neyinizi dinleyeceğim ben sizi?
İskender'e kızmayın. Ken'in doğum günü için sallanan sandalye yapacak.
Ha?
E, evet. E, çünkü şey dışarıda çok pahalıydı. İskender'le bayağı bir ucuza anlaştık. Bakın tahtalar, odunlar burada. Kendisi de odundan çok iyi anladığı için.
He, anlar.
<laughs> O yüzden de böyle bir şey oldu. Kaç gündür bunun biz projesini yapıyorduk.
Ha, siz ahşap sallanan sandalye yapmak için mi buluşup durdunuz burada?
Evet, başka hiçbir nedeni yok. Siz ne sandınız?
Ay, ben bayağı yanlış anlamışım olayı ya. Kusura bakma Barbie bacım. İskender! İskender adam! İskender! Adam! Kalk! Kalk adam kalk kalk!
Allah'ım kim vurdu bana, gözüm açık bayılmışım. Reyhan sen ne yapıyorsun?
Kalk! Heh.
Yanlış anladım Reyhan.
Tamam tamam tamam.
Reyhan'ım yanlış anladım.
Tamam. İskender. Tamam. Tamam tamam İskender. İskender kusura bakma ben yanlış anlamışım. Tamam İskender. Tamam adam tamam ya. Barbie bana anlattı, ben yanlış anlamışım. Sen ahşap sallanan sandalye diyormuşsun kene. E, kusura bakma ben yanlış anlamışım. Ha. Tamam İskender kusura bakma sen hadi kalk. Kaldığın yerden işini devam et adam. Ee, ben gideyim sizi rahatsız etmeyeyim. Çay demleyin gelen mi? Çay içer misiniz?
Demle gel.
Tamam hadi sağ ol. Kusura bakmayın tekrar. Çok selamlar Ken Bey'e. Hadi kolay gelsin.
Ay, oh be! Sonunda her şey tatlıya bağlandı.
Bağlandı bağlandı. Ben de bağlandım yere.